Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar A101'e geldik. 14 Mart ürünleri gelmiş. Hepsini bulduk sizler için. Öyle güzel ürünler gelmiş ki anlatamam size. Zaten videoda gezip göreceğiz hep birlikte. Çok güzel ürünler, bayıldım hepsine. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte gezelim.
Bak şöyle çok güzel A101 14 Mart'ta gelecek olan bardaklardan gelmiş buraya.
Onları da bulduk bizim A101'de. Çok güzel.
14.90. Ay 34.90 ne 14.90.
34.90 ha.
<laughs> Yanlış oldu.
14 Mart deyince karıştırdık.
Aynen.
Ha, bak şöyle.
Şöyle göstereyim.
Ay ne güzel bunlar ya. Bunlar da 14 Mart'ta gelecek ürünlerden. Bunları da bulduk bugün. Bak şöyle şahane ürünler. Fiyatı neydi?
49.90.
Evet. Gayet güzel bir ürün. Luminat markaymış. Seleleri var. Bunun kirli çamaşır seleleri 100 lira. Bunun grisini göstermiştik zaten size. Bunları da gösterelim bak.
14 Mart'ta gelecek ürünler.
Evet, bunlar da yeni ürünler. Bunun beyazı var, pembesi var. Hepsi bunlar 14 Mart'ta gelecek ürünler. Şöyle çöp kovası da var. Ay yok, çamaşır sepeti var.
Aynısı. Ha selesi selesi.
Çamaşır selesi. Heh.
Bu da 200 lira.
Bak bunu da söyleyelim. Bak bu da güzel.
Sepeti pardon. Selesi ne ya?
Çamaşır sepeti kız, beni de şaşırttın.
<laughs> Sepeti. Pardon.
<laughs> Tamam şöyle.
Bu da 200 lira.
Heh, şöyle bak. Heh. Bu da 200 lira. Bak onun beyazı da var. Beyazı da var.
Aynen.
Bunlar da 15 Mart'ta gelecek, 14 Mart'ta gelecek ürünler arkadaşlar. Karma plastik 29.90 bak şöyle üçlü. Bunları da size gösterelim.
Ha bak beyazları da buradaymış.
Ha, beyazlar buradaymış.
Çamaşır sepetlerinin.
Demin kapağını bulmuştum da.
Ha kapağı şuradaydı. Beyazı da buradaymış.
Vallahi yaşa yaşa, sen de burada buldun bunu. Bir de bunlar var.
Hı hı.
Bunlar da aynı fiyat. 29.90. Bunlar çok güzel bak, üçlü. Bunları da göster. Şunu da bari gösterelim. Bu da şey kalmasın burada. Yetim kalmasın. Bu da sürgülü saklama kabı 69.90. Şunlar var. Kilitli saklama kabı 99.90.
Kilitli saklama kabı üçlü.
Bak şunları da size gösterelim. Şimdi bulmuşken biliyorsunuz hemen ürünler bitiyor. Bitmeden gösterelim size. Bak şöyle. Bir saniye. Bak. Şöyle sizin için şöyle yaptım, ayarladım. 5 litre erzak kabı var. Bu da 89.90. Şöyle sürgülü. Bunu da söyleyelim size bulmuşken. Bunlar da 14 Mart'ta gelecek ürünlerden. Bunları size gösterelim. Fiyatını söyledi zaten az önce.
99.90.
Evet, 100 lira diyelim. Şöyle bak altılı. Bunlar da çok güzel ya.
Evet çok kibar.
Çok kibar. Benim hoşuma gitti. Şöyle bak altılı. Bir tane daha var. Bir de şurada var.
Hı hı.
Bu şekilde bak size göstereyim. Şöyle daha net görürsünüz.
Aynen.
Bak şurada cam süt taşırmazmış. Bu da fiyatı neydi bunun?
Bu da 14 Mart'ın ürünü. 24.90.
Ah bu lazım bak, herkese her eve lazım. Bak şöyle bir şeymiş. Tepsiler de 130 TL'ymiş. Gayet de güzel. Baksana şunlara.
Evet güzelmiş. Kaydırmaz şöyle.
Kaydırmaz. Bak şu da öyle. 130 dikdörtgen şeklinde. Bu da 130 TL. 4 basamaklı merdiven var. 579 liraymış bunun fiyatı.
Bu da 14 Mart ürünü.
Evet 14 Mart ürünü. Bu da güzel. Bak 43 ledmiş.
Bak şöyle televizyonlar var.
Bak bunun fiyatı da 6899 liraymış.
Aynen Onvo markasına aitmiş.
Hı hı. <clears throat> Şöyle var.
Şu var. Bu da 6800 lira.
Hı hı. 42'ymiş bu da. 42 şey.
Şu ne?
Aha.
Philips'in. Aa, 17.500. Bu yeni gelmiş sanki, yoktu.
Bu yeni gelmiş. Bu yoktu.
Bak şöyle özelliklerini de göstereyim.
Kaçmış o boyu?
50 inç 126 santim.
50 inç. Evet, bizim aldığımızdan.
Aynen şu var bir de.
Hı.
Onvo'nun.
Şu da var. Bu ne kadar?
55. Şöyle 12.000.
11.000, 12.000 lira bu da. Makinesi var. 899 liradan 633 liraya düşmüş Kiwi'nin markası. Şu Homent'te 1199 lira onun fiyatı da. Şu çay makinesi var.
1499.
Ha 1499.
Haha, yanlış olmasın.
Şu onu göremiyorum yoksa.
600 lira.
Ha tamam. Şu var.
Biraz yansıyor fiyatlar arkadaşlar.
Yansıyor da.
Aşağıdan baktığımız için.
Ha.
Şu da 550 liraymış Kiwi'nin.
Bak şu da Türk kahve makinesi Homent'in 749 lira şu.
Şu tost makinesi de 1250 lira.
Tamam.
Homent'in.
Evet. Burada arkadaşlar 14 Mart ürünleri, yeni gelecek ürünlerden bulduk. Şöyle bak gördüğünüz gibi streçli açamıyorum bunu. Üçlü. Fiyatı ne kadardı?
70 lira.
70 lira. Şöyle resimde görüldüğü gibi 3 adet. Kilitli şöyle. Böyle bir şöyle çok güzel bir tane borosilikat bambunun demlik var.
Demlik var.
Çelik kaplama kapak söyleyemedim de pardon.
Hı hı.
Bu da 14 Mart'ta gelecek ürünlerden arkadaşlar. Bunu biz zaten arıyorduk. Sonunda bulduk.
219 lira fiyatı.
Vallahi mutlu oldum ben bunu bulunca. İstiyordum yani bulmayı. Kaç gündür arıyordum bunu. Bak şöyle.
Şöyle alayım.
Al sen bir bak.
Şu şekilde göstereyim.
Gayet de güzel bir ürün.
Bak 14 Mart ürünleri şurada da var anne. Tut şunları.
Tamam.
14.90 bunların fiyatı.
Aa, ne güzelmiş. Şunların renklerine bayıldım.
Bak şunların güzelliklerine bakar mısınız? Şöyle koyayım şimdilik.
Bak şöyle koy da. Hı.
Bak.
Öbürlerini de göster. Bak kenarları öyle olan da var.
Bir de bunun böyle mavisi var.
Aa, bir de mavi mi var?
Evet çok güzel. Bak bir de şöyle var.
Çok güzel. Tamam.
Bunu da göstereyim.
Bayıldım. Şunun şekline bak ne güzel.
Böyle çiçek gibi değil mi?
Evet evet.
Dur bak. Hepsi yeni ürün.
Papatya gibi.
Evet.
Değişik. Hepsi de yeni ürünler. Bak.
Bak şunlar var. Bunlar da kapaklı sığ kaseler.
Bunlar da tamam.
35 lira. Bunlar da 14 Mart ürünleri.
Ne güzel bak, hep sizin için yeni ürünleri bulduk arkadaşlar. Şöyle bunun kapağını kapatmaya çalışıyorum da.
Kaç litreymiş bu? Neyse.
Dur kapatamadım. Ters yaptım herhalde.
Hı hı.
Heh. Tamam.
Şimdi oldu.
Biraz kapatamadım ama şöyle.
Şöyle göstereyim.
Onun yeşili de mi var?
Ama tamam, o büyük.
Ha, o tamam.
O farklı bir şey sanki.
Anladım anladım. Şu küçükler var. O küçükleri de gösterelim.
Gösterelim.
Bak bunlar da yeni bence.
Yok. Bunlar değil.
Değil mi?
Ama gösterelim yine de.
Olsun. Gene de bir gösterelim ya. Bir saniye. Allah'ım çıkartabilirsem nasıl yapmışlar? Çıkartamadım. Şöyle yapayım da.
Heh, böyle gösterelim.
Gösteremedim. Şöyle çıkmıyor içinden. Şöyle bir tane French press var. Bu da söyleyemedim de pardon.
French press.
<laughs> 100 lira bunun böyle fiyatı. Gayet de güzel bir ürün.
Bir de şu bardaklar da 14 Mart ürünleri. Bunlar da 12,90.
Onları da göster.
Güzel değil mi?
Güzel güzel. Kabartmalı güzel. Şöyle bir tane bak, bunlar da 14 Mart'ta gelecek çamaşır kurutmalık. 250 TL bunun fiyatı da. Vento'ymuş markası. Bak şöyle gri renk.
Şöyle göstereyim. Şöyle piknik sandalyeleri var. Bunlar büyük boy olanlar katlanır. 549 lira.
Büyük boyları.
Şunlar da şu gördükleriniz de 250 lira.
Bak. Şurada ütü masası da var da ben sonra bulursam fiyatını size söyleyeceğim. Şimdi bu pakette şöyle bak ütü masası da var. Bu da 15 Mart'ta gelecek ürünlerden.
14.
Ha 14 Mart'ta. Bak şöyle çok güzel bir hazneli rende var.
Bu da 14 Mart ürünü.
Evet, bunun fiyatı 50 TL'ymiş.
Aynen.
Şöyle bak, rendelediğiniz şunun içine geliyor. Ne güzelmiş cam. Değişik bir ürün. Şöyle bak bir tane Bella'nın taç döküm tavası var arkadaşlar. Bunun fiyatı da 349 lira. Bu da 14 Mart'ta gelecek ürün.
Gelecek ürünlerden.
Heh. Bir açabilirsem şöyle göstereceğim ama dur bakayım açabileceğim mi şuradan. Açmaya çalışayım. Nasıl da kapatmışlar da.
Aynen, güzel kapatmışlar valla.
Bayağı güzel kapatmışlar da bakacağım şimdi. Bayağı şöyle güzel bir tava size göstereyim. Kutusundan çıkarttım sizler için. Tencereleri de var. Onları da size bulduk. Onları da göstereceğiz. Şöyle 24 santim Bella'nın tenceresini buldum.
Bir şey değil, bir şey değil. Şu şeyin kapağı.
Tamam. Onu da size açıp göstereyim. Bunun fiyatı da 579 lira.
79 lira. Hı.
Şöyle açıp göstereyim.
Bu bir de 24 santimmiş bu arada.
Evet evet. Şöyle sağlam bir yer bulayım da.
Hı.
Şöyle bak. Onu da size göstermek istiyorum da. Şöyle ayrıntılı bir şey.
Yedek kulbu da var içinde galiba.
Bak şöyle yedek kupları var. Eliniz yanmasın diye.
Ha, elin yanmasın diye. Ha, şey silikon.
Şöyle bak. Silikon silikon.
Anladım anladım.
Şöyle bir tanesini takayım.
Isınırsa falan diye değil mi?
Ha, ikisini de takayım bari dur.
Aynen, tak güzel olsun.
Biri şey olmasın.
Bak bunların dışı da çok güzel, böyle tırtıklı gibi.
Bak. Şöyle bak. Ne kadar güzel bak. Fiyatı da çok pahalı değil. Bu ürünler de arkadaşlar 14 Mart'ta gelecek ürünlerden bizim A101'e erkenden gelmiş. Şöyle Taç Bella döküm basık tencere buldum arkadaşlar.
Bu da 26 santim. Deminki 24 santimde.
Fiyatı da 579 lira. Size söyleyeyim.
Bunu da gösterelim.
Şimdi şunu da bir açıp göstereyim size.
Bakayım nasıl bir tencereymiş. Şunun da şöyle.
Kulpları var yine.
Dur takayım gene. Ay ne güzelmiş bu.
Eliniz yanmasın diye güzel düşünmüşler bunu.
Vallahi bunu güzel düşünmüşler. İnsanın elleri yanıyor. Bak şöyle tacın bir ürünü. Bu da 14 Mart'ta gelecek ürünlerden.
14 Mart.
Bakın arkadaşlar böyle erzak kabı var. Bu da 2.4 litreymiş. Bu da 14 Mart'ta gelecek ürünlerden. Ben şimdi fiyatını bulamadım ama bulunca size söyleyeceğim. Bak bunlar da çok güzel. Baksana şunlara.
Hı hı.
Ben bunlardan kullanıyorum. Gayet de memnunum. Şöyle şunlar var arkadaşlar. Musluk ucuna takıyorsunuz. Bunun fiyatını da ben size yazacağım. Şu an bilemedim. Bulamadım yani daha doğrusu. Banyo duş sistemleri var. Bunlar da 14 Mart'ın ürünleri. Bunların da fiyatını bulamadım ama söyleyeceğim size. Bak şöyle var. İkili pamuklu desenli banyo klozet takımı. 150 TL bunlar. Bak gayet de güzel. Şöyle göstereyim size. Bak düz. Bir de bunun kilim modeli var. Onu da size göstereyim. <clears throat> Bak bu da aynı şekilde 150 TL. Bak bu da çok güzelmiş.
Bu da iki parça. 50'ye 80, 50'ye 40. Şöyle göstereyim boyutlarını.
Evet böyle pamuklu desenli banyo klozet takımı. Şöyle bakayım, bir tane daha bir şey vardı orada. Bu neydi? Şuna bakalım bir de.
Bu da şey galiba. Yolluk gibi bir şey.
Bunun fiyatını biliyorum.
Ha, bu da klozet takımı.
Bak bu da klozet takımı. Bu da 150 TL. Şöyle gösterelim. Buna bayıldım ben. Bunun bir de pembesi vardı ama burada yok o. Bunu bulduk. Böyle güzel bir ürün.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Destekleriniz gerçekten bizler için çok önemli. Yorumlarınız çok önemli. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.